Herkese merhabalar arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni sezon efsane sahnelerle gelmeye hazırlanıyor arkadaşlar. Peki Yalı Çapkını yeni sezonda neler olacak? Bizleri neler bekliyor? Sezon finali bölümünde birçok isim hastaneye kaldırılmıştı. Kimler ölecek, kimler kalacak? Tüm detaylar bu videomuzda arkadaşlar. Pelin karakteri ölecek mi? Halis Ağa ölecek mi? Ferit ölecek mi? Esme Kazım Ağa'yı bıçaklayacak mı? Tüm Yalı Çapkını sevenlerin merak etti. Bu soruların cevapları bu videomuzda olacak arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yalı Çapkını yeni sezonu bizleri neler bekliyor açıklayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, Pelin karakteri ve Ferit karakteri kesinlikle yeni sezonda Yalı Çapkını dizisinde olacaklardır. Halis Ağa karakteri için herhangi bir açıklama yapılmadı. Orta ölebilir. Eğer Halis Ağa ölürse arkadaşlar, Halis Ağa'nın kızı Nüket ve torunu Londra'dan geleceklerdir. Ferit ile miras tartışmasına gireceklerini düşünüyoruz. Öte yandan Suna ile Abidin de yeni sezonda Yalı Çapkını dizisinde de izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bir diğer merak edilen konu ise Esme yeni sezon finali bölümünde Kazım Ağa'yı bıçaklamak üzereydi. Peki bunu başarabilecek mi? Hayır arkadaşlar, tabii ki de bu saldırının başarılı olmayacaktır. Tam bıçaklayacağı sırada Kazım Ağa uyanacaktır arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisi yeni sezonu merakla bekleniliyor. Sizler Yalı Çapkını dizisi analizleri, videoları hep gelsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana ve kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki Yalı Çapkını analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.